Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. 300 metrekare arsa içerisinde 5+1 ayrı mutfaklı, otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı müstakil bir villa sahibi olabilirsiniz. Ödeyeceğiniz rakam çevredeki fiyatları baz aldığımızda gerçekten biraz daha düşük bir rakam. 5 milyon TL'ye sahip olabileceğiniz bir villa. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı. 5 tane de dev gibi odamız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taş kaplama kullanılmış. Evin ön cephesinde otomatik panjurlu olduğunu söylemiştim. Bazı yerlerde de spotlar bırakılmış. Şimdi burası araç ve yaya girişimiz. 3 basamakla ana bahçeye ulaşıyorsunuz. Girişin hemen sağ tarafında güzel bir havuzumuz var. Havuzun etrafı 60'a 120 seramikle kaplanmış. Duvarlarda da yine 60'a 120 seramik görüyorsunuz. Gayet güzel bir konumdayız. İstenirse garajın üstü kapatılabilir. Böyle güzel bir kapalı garaj haline getirilebilir. Bazı yerlerde de zaten bitkiler bırakılmış, ağaç dikilmiş. Arka tarafta tamamen yeşil alan olarak düzenlenmiş. Güzel olmuş. Hobi bahçesi olarak da kullanılabilir burası. Şimdi çevrede o kadar anlamsız fiyatlar var ki. Karşıda bir tane bir yer var 6 milyon. Hemen burada yine 300 metrekare arsa içerisinde 5 milyon 600. Diğer tarafta var 6 milyon. Onun karşısında var 5 milyon. Yani fiyatlar artık ilginç bir biçimde değişmeye başladı arkadaşlar. Şu anda da 300 metrekare arsa içerisinde tek uygun fiyatlı villa burası. 300 metrekare arsa şu anda 2,5 milyon civarında bir rakamla satılık. Maliyetli 2 milyon sayarsanız yolda da zam yediniz. Hemen hemen maliyetine sahip olabileceğiniz bir villa haline geliyor. Yine taş kaplama kullanılmış. CNC kesim bir kapı bırakılmış buraya. Takılmış diyelim, bırakılmış deyince kızanlar var. Takılmış. İç tarafta da çelik kapımız var. İstenirse burası tamamen böyle kapatılıp vestiyer alanı olarak düzenlenebilir ama gerek var mı? Yok. Neden? Çünkü güzel bir antremiz var. Şöyle yapalım. Seni böyle alayım. Hemen kapıyı kapatalım. Güzel bir antremiz var arkadaşlar. Şık bir antre. Geniş bir antre. Sağ tarafta salon, sol tarafta mutfağımız var. Burada da bir lavabomuz. Biz salondan devam edelim. Geniş bir salonumuz var. Gerçekten kullanışlı bir salonumuz var. Şurayı kapatalım. Rüzgardan kapılar kapanmasın. Dev gibi bir salon. İki tane sabit pencere bırakılmış. Karşı tarafında da televizyon ünitesi olarak düşünülmüş. Burası toplamda 32 metrekare boyutunda güzel bir oda. 60'a 120 mermer görünümlü seramik kullanılmış yerde, tavanda da spot aydınlatmalar var. Salon boyutu olarak gerçekten ideal. Şimdi televizyon ünitesi olarak düşünülecek yerin yan tarafına da sabit bir pencere bırakılmış. Bu olmamış ama. Yani mesela burada varsa burada da olsun bir tane. Burada yoksa burada hiç olmasaydı daha güzeldi aslında. Burayı sadece televizyon ünitesi olarak düşünülebilirdi. Şimdi orada olduğu için burada pencere yok. Biraz daha simetrisi kaybolmuş. Güzel bir yer. Seramiklerin üst tarafında da gördüğünüz gibi Antresit renkte. Ama beyaz çok daha güzel olmaz mıydı buraya? Değil mi? Şunlara. Süpürgeliklere beyaz mat harika olurdu. Bence harika olurdu. Bu da çok güzel olmuş ama bence mat beyaz yakışıyor. Şu kapı renginde olan yakışıyor. Gayet güzel kapılarımız var arkadaşlar. Tam karşısında da ayrı mutfağımız var. Buradan bahçeye çıkabileceğiniz bir alanımız da var. Gayet güzel. İstenirse kahvaltıları orada yapabilirsiniz. Geniş bir tezgahımız var. Çok güzel bir tezgah. Siyah bir granit tezgah. Tezgah arası da 60'a 120 seramik yapılmış. Altta da kaç tane? Toplamda 4-5 tane spot ve priz bırakılmış spotların yan tarafında. Gayet güzel olmuş. Lavabo böyle tam köşeye bırakılmış. Buzdolabından aldık malzemeleri. Lavaboda yıkadık. Burada kestik. Pişirme yeri. Nerede pişireceğiz? Burada mı? Burası kesilecek o zaman. Eğer şey kullanacaksanız. Tabii kesilecek burası da. Şimdi bak bu olmamış ama. Şimdi bunu kesersek o makinenin bir haznesi var. O zaman şu üst çekmece kullanılmayacak. Burası kullanılmayacak çünkü sığmaz, yoksa set üstü kullanmanız gerekiyor. Artık set üstü kullanılmaz yani böyle bir evde set üstüne gerek yok. Bunu o zaman kesecekler. Bu kullanılmayacak. Gayet güzel bir tezgahımız var. Aslında birbiriyle de uyumlu. Normalde bazıları buzdolabını bu köşeye alıyor. Ocak yanında, lavabo başka bir yerde. Gayet güzel duruyor. 60'a 120 yine seramik var. Burada da bir masa koyabileceğiz alanımız var. Antrasit çerçeve her yerde kullanılmış. Artık modası geçti bence bunun. Burada bir lavabomuz var ama burası böyle depo gibi düşünülmüş. Böyle bazı malzemeler bırakılmış. Küçük bir klozet bırakılmış buraya. Japar'ın gömme rezervuarı var. Klozetleri sarsalar çok daha iyi olur. Gelen giden kullanıyor bunları. Sıra geldi yukarıya. Gün ışığında spotlar bırakılmış. Araya da bir tane beyaz bırakılmış bak. Elektrikçinin elinde kalmamış galiba. <laughs> Gün ışığını bırakmışken bir tane de araya bırakayım demiş. Orta katta 3 adet ortak kullanım banyo lavabomuz. 1 adet de genel kullanım banyo lavabo. Pardon, yanlış söyledim. 3 adet odamız, bir genel kullanım banyo lavabomuz. Burada bir şeye bakıyordum. Cümleyi yanlış kurdum. Güzel bir odamız var. Biraz karanlık gibi. Burası toplamda 14 metrekarelik bir oda. Buradan balkona bir çıkışımız var. Balkona diğer odadan da çıkışımız var. Diğer taraftan bakacağız biz arkadaşlar. İki tane sabit pencere bırakılmış yine. Güzel olmuş aslında. Gayet şık, temiz, kullanışlı bir yer. Tabii yerlerin falan bir temizlenmesi lazım. Güzel bir temizlik şart. Yan tarafında bir odamız daha var. Bu odada diğeriyle hemen hemen aynı boyutlarda.
Artık yaz geldi. Havalar o kadar sıcak ki. 18 metrekare boyutunda. Diğeri 14'tü. Burası 18 metrekare. Gayet güzel bir kullanım var. LED ve spot aydınlatmalar yok. Sadece LED kullanılmış. Ortaya bir avize bırakılmış. Geniş iki tane yine oraya pencere bırakmışlar. Şimdi burayı tam açalım. Şöyle yapalım. Gayet güzel bir de balkonumuz var. Yan tarafta da inşaat başlamış. Bunların hepsi 300'er metrekare müstakil arsalar. Gayet güzel yerler arkadaşlar. Sonuç olarak değer kazanan bir bölge, sürekli de artış halinde buradaki fiyatlar sürekli artıyor. Buradan denizi de görebiliyorsun ama böyle çok lebiderya bir görüntü değil. Büyük ihtimal bu önümüzdeki arsalarda birkaç yıl içinde tamamen dolmuş olacak. Çünkü geçen sene buraya gelseydik, geçen sene burada hiçbir şey bulamayacaktık. Çünkü bomboştu. Şimdi etraf full dolu. Herkes bu tarafa geliyor. Bir ara uygundu fiyatlar. İnsanlar bu tarafa akın ediyordu. Şimdi fiyatlar da yüksek. Yer bulamıyorlar. Şimdi güzel bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Burada şunu şöyle tutayım ben. Duşakabinimiz konulmuş. Yan tarafına çamaşır makinesi için yer bırakılmış. Lavabomuz ve gördüğünüz gibi dolabımız var. Japar'ın gömme rezervuarı kullanılmış. Güzel olmuş. Gerçekten güzel. Şık, tertemiz. Güzel bir temizlik şart ama değil mi? Temizlikten sonra daha da güzel gözüküyor bence. Şimdi seni böyle alacağım, kapıyı kapatacağım. Çünkü kapının arkasında ebeveyn banyosu var. Güzel bir banyo lavabomuz mevcut arkadaşlar burada da. Burası da toplamda bence 16 metrekare vardır. 22 metrekare. Ben bile algılarım dağıldı artık. Kare olduğu için genelde dikdörtgen bir oda görüyoruz. Burada da ebeveyn banyosu var. 22 metrekarelik bir odada bir de ebeveyn banyomuz var. İşte bu tek cam konulsa ya da akordeon şeklinde bir kapı bırakılsa ya da yarım bir cam bırakılsa çok daha güzel olabilir. En azından şu eşik kalmamış olur. Artı şunlar profiller gelmemiş olur. Bence daha güzel olur diye düşünüyorum. Böyle dar alanlarda bir şeyler yapacaksanız siz kendi evinize bazı fikirleri çevrenizden edinin arkadaşlar. Şu arkadaki ev de çok güzeldi biliyor musun? O ev de satıldı. Gerçekten güzel bir evdi. Isı pompası yerleştirilecek alan burada. Arka balkon, burayı kapatırsınız, depo yaparsınız kendinize. Bu arkadaki ev de çok güzeldi hatta. Akşam çekimi yapmıştık bunda. Modern bir tarzda görüntüsü vardı. Çok çabuk satılıyor evler. Çok çabuk.
Bazen yorumlar geliyor işte bu fiyatlara ev alanlar oluyor mu? İşte bu fiyatlara ev mi alınır gibi yorumlar geliyor arkadaşlar. Ya alanlar var ki insanlar da yapıyor. Yani böyle düşünmek gerekiyor aslında. Bazı şeyleri zıtlaşarak ya da muhalif olarak değil de bir şekilde ılımlı yaklaşıldığında, farklı bir pencereden bakıldığında her şey net bir şekilde gözüküyor. Şimdi burada iki tane odamız, bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Tabi burası biraz eğimli ama kullanışlı. Kafa falan değmiyor. Eğer 2 metre değilseniz çok rahatlıkla kullanırsınız burayı. Çok rahat bir yer. Bakayım senin boyun neydi?
83.
1.83. Sen kullanamıyorsun. Burayı kullanırsın da o dip tarafa geçme. Dipte ne işin var oğlum senin? Bu tarafa kayacaksın. Güzel bir yer. Biz şeyleri söylemedik. EMR marka mı? Burada bir şey var ama Japar'ın bak bunlar gördün mü bak bunlar lekelerin hepsi işte diyorum ya hep şeyden geliyor. Tuzlu sudan geliyor. Bu yüzden siyah mat kullanmayın seramikleri duvarlarda. Yerlerde kullanın, duvarlarda kullanmayın. Burada güzel bir odamız var. Son iki oda. Burada bir depo yapmışlar. Bunun içinden labirent gibi oraya geçiyorsun. 13 metrekare boyutunda. Burası böyle bir garip bir yer. Hani böyle gizli odalar var ya. Tam böyle gizli bir oda yapılabilecek bir yer biliyor musun aslında burası? Bu kapıyı bu şekilde bırakmak yerine buraya mesela bir kitaplık, duvarı komple alacaksın. Kitaplık tarzında bir şey yapacaksın. Gizli bir oda yapacaksın kendine orada ama oraya bir klima şart o zaman. Çünkü çatıdan efsane sıcak alır. Ve son odamız uzun, ince, güzel bir oda arkadaşlar burası da. Gerçekten uzun. Kaç metredir tahmin ediyorum? 23 metre. 20 metre. 20 metrekarelik güzel bir oda burası da. Gayet yeterli. Bence ideal. Sen iyice bu kameramanlık işine alıştın. Sen özledin galiba. Ve terasımız var. Şurada bir tane ev var. 500 metrekare arsa içerisinde. 5 milyon istiyor. Ay sonu 6 milyon 250'ye çıkaracaklar. 7 gününüz kaldı eğer alırsanız. Öyle bir mesaj aldım. Ama bence o da mantıklı. Bu da çok mantıklı. 300 metrekare arsa içerisinde. Ama benim en sevdiğim villalar nasıl biliyor musun? Bak şu tarzda olanlar var. 2 katlı. Tertemiz. Mükemmel bir ev. Ne güzel yapmış. Bak ön tarafı kapatmış. Pergole, kış bahçesi tarzında yapılabilir. Mis gibi bir ev. Arka tarafı kapatmış. Kendine depo yapmış. Köpek kulübesi var 2 tane. Havuzu var. Vallahi mükemmel. Çok güzel. Allah inşallah ağız tadıyla oturmak nasip etsin herkese. Güzel bir ev arkadaşlar burası da. Taş kaplama burada da kullanılmış ama ben buna karşı dururdum. Mesela ben yaptırmış olsam burada yaptırmazdım. Neden?
Bu sürekli yağmur aldığında çatıyı kapatmazsanız yağmur aldığında aralardan sızıp odalara sızabiliyor. Bu yüzden taş kaplama her yerde kullanmayın. Bir de artık Çinçin'deki şeylere, kafelere dönüyor. Ankara'da Çinçin'de kafelerde kullanırlardı böyle taşları. Her yerde kullanılmaz. Bu güzel olmuş tabii bunda. Biraz daha farklı. Bazıları antrasit renkli taşlar kullanıyor. Onlar da çok kötü duruyor. Sürçülisan ettiysek affedin. Çok sıcak. Sıcaktan dolayı da böyle kısa kısa kesiyoruz videoları. Güzel bir yer. 300 metrekare arsa içerisinde 5 milyon TL istenilen rakam arkadaşlar. Biz elçiyiz. Biz elçiyiz. Bize söylenen rakamı size söylüyoruz. Bence gayet güzel de alınabilir bir rakam. Çünkü artık çevrede 230 metrekare arsa içerisinde şurada var. Tam, tam şurada. 230 metrekare arsa içerisindekileri 5850 mi ne istiyorlar değil mi? Öyle bir şey. Kendinize iyi bakın.